Sordum sordum nice nice tabiplere, tabiplere. Yok mu senin bu sevdana çare yar yokmuş. Bunca bunca yar gezdim senin için, gezdim gözlerin gözlerin için. Niye bana küstün her sözün için? Dilerim Allah'tan sızlasın için. Dilerim Allah'tan sızlasın için. Hey yar sızlasın için. Bahçe bahçedeki güller soldu, güller soldu. Burada güller soldu. Aman terk ettim de ana yurdu. Aman terk ettim de ana yurdu. Hey yar ana yurdu.